Dün akşam yeni bir egzotik hayvan buldum. Uzun süredir istediğim bir of Türk gekosu var arkadaşlar. Leopar gekoya o kadar çok benziyor ki anlatamam. Yani elimle yakaladım, fileyle falan yakalamadım. Çok da kolay yakalandı zaten. Çok güzel renkleri var. Dişi değil arkadaşlar. Dişi olsaydı eğer bakardık şu şuralarında, tam şu karaciğerinin olduğu bölgede aslında yumurtaları oluyor. Ama bu arkadaş yumurtlamamış. Kuyruğu da tam şu an şu noktadan kesiliyor. Eğer korkarsa. Ben hiç korkutmadan valla ejderha teyimler gibi <laughs> bu arkadaşı yakaladım. Ayağımın üstüne çıktı. Oradan yakaladım. Bakın çok tatlı bir görüntü verelim. Yağız Mete ile birlikte yakaladık onu da. Sağ olsun o şişeyi getirdi. Ben de yakalama işini yaptım. Böyle aşırı güzel renkleri de var. Pembiş pembiş. Buna güzel bir teraryum hazırlarız. Bu valla benim dikenli kelelerden sonra en sevdiğim kertenkele türlerinden bir tanesi arkadaşlar. Skink vesaire hariç. Şöyle güzelce bir tek çekelim. Ve bay bay.